E, kabaran faturaları biraz da olsa nasıl düşüreceğiz? Öncelikle ben şununla başlamak istiyorum. Enerji tasarrufu neden önemli?
Çünkü şöyle diyoruz, enerji, ekonomi, ekoloji. Üç ana başlık birbirleriyle çok ilişkili. Üç ana fatura var diyelim. Elektrik, su ve doğalgaz. Doğalgaz faturaları ve ona paralel elektrik faturaları tabii kabardı.
Evet.
Şimdi enerji tüketim oranlarıyla başlayayım isterseniz. Özellikle elektrikli motorlara yüzde kırk kadar tüketim oranıyla karşılaşıyoruz. Ki bu endüstride yüzde yetmişlere kadar çıkıyor. Yani elektrik motoru dediğimiz içinde motor olan tüm araçlar bol miktarda elektrik çekiyor. Bunu daha sonra aydınlatma, yüzde yirmi ile aydınlatma takip ediyor, ışıklandırma. yüzde on beş kadar ısıtma veya yazın soğutma. yüzde on beş kadar da ev aletleri ve yüzde yedi de elektronik ve diğer. Şimdi ev araçları demişken araçlarımızı on yıl süresince kullanmak gerekiyor. Yani on yıldan önce değiştirmekte fayda var. Çünkü teknoloji çok ilerliyor. Eski teknoloji demek daha fazla sarfiyat, harcama demek.
Yani mesela yeni buzdolabı alıyoruz ya da şey alıyoruz. Şu A artı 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 olan şeyler, amblemler de var.
A plus dediğimiz A A'lar tercih edilmesi gerekiyor. Hatta A ile C arasında şöyle bir fark var, yüzde altmışa kadar tasarruf yapar. Beyaz eşyaları alırken şuna dikkat etmek gerekir. Onların etiketlerinde kimlik belgesi vardır. Enerji kimlik belgesi.
Hı hı.
Burada yıllık ne kadar harcadığını yazar. Kıyaslayarak ürün almak daha iyi.
Bunu da not etmiş olduk. Önemli bir şey.
Hemen buzdolabından başlayalım çünkü yirmi dört saat çalışıyor malum buzdolabı.
Evet.
Şimdi buzdolabında yine dediğimiz gibi A plus olanlara ve yıllık tüketim harcaması en düşük olanlara dikkat edelim. Aynı zamanda içine sıcak eşya tabii koymamak gerekiyor. Kaplarımız önce dışarıda ılıtalım, soğutalım, ondan sonra içine koyalım.
Soğutalım. Evet.
Buzdolapları kaloriferlere, direkt güneş alan yerlerde de olmasın. Etrafı ne kadar boş olursa o kadar iyi. Çünkü havalanması gerekiyor arkasının önünün. Kapak filtreleri eğer eskimişse, yani tam kapanmıyorsa onları da bir şekilde değiştirmek gerekiyor. Isı alışverişi olmaması için.
Hı hı.
Tıka basa yine doldurmamak gerekiyor. Çünkü ne kadar çok doldurursak o kadar fazla enerji harcıyor.
O kadar çok mu enerji harcıyor?
Bir de ihtiyacımız kadar. Mesela bir iki kişilik bir evde çok büyük devasa bir buzdolabına gerek yok. Yani tüketim oranlarımıza göre de eşyaları almak gerekiyor.
Diğer taraftan da zaten ayrıca cebimizde de değil mi? Çok fazla şey eşya alıp ondan sonra onları çürütüp atmamak adına da evet aslında söylediğiniz iki işe birden yaramış.
E tabii. Kurutma makineleri biliyorsunuz. Müsaitse balkonda rüzgarda kurutulması hem daha sağlıklı hem de tasarruf açısından daha iyi. Ama çok tabii gerekliyse, bazıları hemen yapması gerekiyorsa olabilir ama bilelim ki bunlar çok elektrik sarfiyatı yapıyor. Daha sonra diğer bir ev aracı elektrik çeken tabii ütü. Ütüleri de gerekli gereksiz her şeyde ütülememek gerekiyor. Şimdi görünmeyen eşyalar varsa açıkçası çok da gerekli değil. Yani burada çok aşırı titiz, titizlik takıntısı olmaması gerekiyor. Artı daha da tasarruf yapmak istiyorlarsa ütü masasının üzerine alüminyum folyo şöyle gerebilirler. Çünkü alüminyum güzel bir yansıtıcı Metaldir. yüzde elliye kadar da güzel. Yani hem alttan hem üstten yok, vermez.
Ürünlere de zarar vermiyor, ütülediğimiz şeylere de. Bunu ben de bilmiyordum, bunu ben de not ettim.
Evet, e, ütü çünkü önemli.
<laughs>
Ütü aynı zamanda biliyorsunuz statik elektrik de yayıyor. Çok fazla da dokunmak aslında çok iyi değil. Hatta topraklama yaparsak iyi olur. Yalın ayak basarsak iyi olur. Elektriği de az da olsa vücudumuza da statik elektriği yayıyorlar. Bu da mesela stres yapabilir. Hatta ileriki durumlarda sağlığımızı bile olumsuz etkileyebilir.
Evet. Bedensel zarar da görmemek için evet, az ütüyü daha az kullanmamız gerek.
Çünkü ev aletlerinden evet bahsetmişken mesela kettle dediğimiz su ısıtıcılar. Bunlar da çok elektrik çeker biliyorsunuz.
Hı hı.
Çok mecbur kalmadıkça kullanmayalım. Ben mesela daha çok çaydanlıkta ısıtmayı tercih ediyorum. Ama kullanacaklarsa da içinde kireçlenme evet olmasın. Çünkü kireçlenme olduğu zaman yine yüzde elli daha fazla elektrik çeker.
Evet.
Şurada da şöyle bir tüyo verebilirim. Ben kimyagerim aynı zamanda. Mesela bizim şöyle atölyelerimiz var. Evde kullandığımız pratik kimyasal ürünleri mesela yapabiliyoruz. Sabun olsun, ev deterjanı olsun. Olmazsa onları da bir başka programda arzu ederseniz e, açabiliriz.
Evet, evet. Kesinlikle o da çok önemli.
Piyasada kireç çözücüler de var ama ben bir kimyager olarak onları tercih etmiyorum. Ben mesela limon tuzu, evet aktardan limon tuzu alıyorum. Kaynar suda yaklaşık beş dakika bekletiyorum. Yani kettle'da kaynar su halinde limon tuzu beş dakika beklediği anda zaten göreceklerdir.
Hı hı.
Oradaki kireç tabakası parça parça çözülecek. yüzde elli kadar tasarruf sağlamış olacaklar.
O zaman aynı şeyi çaydanlıklarımızda da yapabiliriz. Bunu da söyleyelim.
Tabii aynen, aynen. Çünkü musluk suyu kullanıyorsak ki çoğu zaman kullanıyoruz biliyorsunuz kireç oranı yüksek. Bunların vücudumuza gitmemesi için de evet onları ara ara temizleyip atmamız gerekiyor. Daha sonra yine çok elektrik çeken araçlarla devam edelim. Elektrik süpürgeleri. Evet tozlar varsa açacağız ama diğer zamanlar e, paspasla çok rahatlıkla e, yapabiliriz. Buradan elektrik tasarrufu yapabiliriz. Yine elektrik sarfiyatı çok yapan bir ürün fırın. Fırınlarda da şöyle tasarruf tedbirleri yapabiliriz. Yemek evet yapacağız. Bir değil de iki yemeği aynı fırın içine koyabiliriz. Eğer çok yem-, e, kokuları karışmayacaksa.
Hı hı.
Artı beş dakika önce fırını kapatabiliriz. O kendi ısısıyla da yemeği pişirebilir. Ona dikkat edebiliriz. Bunlar aslında küçük şeyler ama e, şimdi hani hepsi belki yüzde ikilik ama on tane yüzde ikilik kullanırsanız yüzde yirmilik tasarruf ediyor.
Tabii topladığınız zaman ciddi bir yükün tutuyor, doğru.
Hı. Bir de bunlara şöyle bakmamak lazım. Şimdi insanlar bazıları evet maddi durumu kısıtlı olanlar var, maddi durumu iyi olanlar var. Yani sadece maddi durumumuz kısıtlı insanların değil aslında zengin insanların da tasarruf yapması gerekir. Çünkü tasarruf aslında bir kültürdür, bir bilinç durumudur.
Hı hı.
Mesela Norveç'e bakıyoruz, Japonya'ya bakıyoruz, İsviçre bunlar değil mi? Dünyanın en zengin ülkeleri.
Evet.
Ama e, evet diyebilirler biz istediğimiz kadar elektrik kullanırız, suyu sarf ederiz ama e, dikkat ediyoruz ki araştırmalarda bu ülkeler tasarrufa daha dikkatli pencere açıyorlar.
Refah seviyesi gerçekten çok yani yüksek ülkeler ama
Mesela Japonya, lavabolardaki o su sifon haznesine, tankına gidiyor. Basit bir şey ama yapılabilir. Mesela Norveç'te yine bir haberlerde gördüm. Yol ışıklarında sensörlü yapmışlar. Araç geldiği zaman görüyor, ışık açılıyor. Araç gittiği zaman kapanıyor.
doğru. Zengin ülkeler bir de.
Çok sıkı olmakla, eli sıkı olmakla, pinti olmakla tabii tasarruf arasında ince çizgi var. Çok hayat kalitemizi de tabii sınırlamayalım. Ama tasarruf tedbirlerine dikkat edelim.
Cimri olmayacağız ama tasarrufumuza da önem göstereceğiz.
Hmm. Evet, çamaşır ve bulaşık makinesinden de bahsedeyim. Onlar da çünkü çalıştığı zaman harcıyorlar.
Evet, lütfen.
Bu cihazlarımızda da yine kireçlenme olabiliyor. Kireçlenme çözücü Yine kullanmalarında fayda var. Artı e, ekonomik modda yıkayalım. Çok biriktirmiyorum. Kısa programlarda yıkıyorum. Dereceleri de çok yüksekleri açmıyorum. Yani öyle bir buçuk saatler, iki saatler yıkanmasına gerek yok açıkçası.
otuz dakika gibi şeylerde yıkadığımız zaman o gerekli hijyeni sağlayabiliyoruz herhalde, değil mi?
Tabii dediğim gibi çok bekletmeyeceğiz çamaşırları da bulaşıkları da. Çok doldurmayacağız da. Kısa kısa aralıklarla yaparsak uzun programlara gerek yok. Bol bol deterjan da kullanmayalım. Çünkü o deterjanlar ekolojiyi de rahatsız ediyor. O balıklar zehirlendikten sonra onları yiyen bizlere de doğrudan değil de dolaylı bir şekilde, değil mi, sağlığımızı bozuyor.
Evet. Doğru, çok doğru.
Kimyager olarak e, evde basit deterjan ürünleri de yapıyorum. Onlardan da ileride bahsederiz. Şu an tam konumuz değil.
Bir gün bunu da konuşalım ama.
Konuşalım.
<laughs>
Çok pratik. Belki yüzde yüzünü yapmasalar da yüzde sekseni yaparlarsa yüzde elliye kadar e, faturalarını aşağı indirebilirler. Evet.
Doğalgaz faturasından nasıl tasarruf edeceğiz? O kadar fazla gelmeye başladık ki yüksek faturalar.
Şimdi öncelikle açıkçası bir kere kendimizi çok sıcağa alıştırmayalım. Şimdi ben mesela evet eskiden mesela biraz böyle kedi gibi çok sıcağa alışkındım. Hep kaloriferlerin diplerinde. Yo, alıştıra alıştıra yavaş yavaş kat kat eşyaları çıkarta çıkarta vücut alışır. Vücut her şeye alışır. Tişörtle mesela kışın tişörtle oturmayalım. Yani kışın geldiği belli olsun. Değil mi? Yani bir uzun kollu giyelim. Kaloriferleri de, kalorifer peteklerinin bakımı, kombinin bakımları önemli. Su basıncının limitlerine dikkat etsinler.
Hı hı.
Peteklerinin önünde, arkasında çok fazla yine eşya olmasın. Mesela önüne bir tül gelmesin, yakın bir masa mesela önünde olmasın, ona dikkat edelim.
Koltukları falan da çok fazla yaklaştırmayalım onlara.
Evet, aynen. Önü açık olsun.
Biraz önde olması gerekiyor. Evet.
Hatta hatta daha da tasarruf yapmak istiyorlarsa arkasına alüminyum folyo duvara yapıştırabilirler. Çünkü alüminyum dediğim gibi nasıl ütü masasında bahsetmiştik.
Evet.
Isıyı alır, duvarın çekmesinden ziyade onu bize aynen yansıtır. Ki onlar da gözükmez şeyin arkasına bunları yapabiliriz.
Evet.
Mesela yatak odalarında çok zaten sıcak olması istenmez. Çünkü çok sıcak ortamlar açıkçası uykuya dalmayı zorlaştırır.
Hı hı.
O yüzden devamlı oturduğumuz oturma odaları yaklaşık yirmi iki santigrat derece yeterlidir.
Vücut ısısında. Evet.
Yatak odaları biraz daha az, da mutfaklar daha da az. on beş on altı derece, holler on beş on altı derece olabilir az. Yine petek bakımları, bunlar içindeki suyun devir daiminde değiştirirlerse yine güzel bir tasarruf elde edebilirler.
Evet. Özellikle bu folyo gerçekten hayatımızı kurtarıyormuş. Doğalgazda da işimize yarıyor, ütüde de işimize yarıyor. Enerji tasarrufu açısından çok önemli.
Evet, tabii tabii. Yemek kaplarına kaplamayı çok tercih etmiyoruz. Çünkü bir alüminyum, bir metal ve yemekle yine bir şeyler karıştırabilir ama tasarruf için elektrik ve ısı tasarrufları rahatlıkla kullanabiliriz.
Hı hı. Su var. Suda nasıl tasarruf edeceğiz?
Ee, evet tabii su da önemli, enerji kaynağı. Ee, petrol biraz savaşları var.
Su savaşları.
İleride su savaşları gerçekten de olacak.
Evet.
Çünkü insanlar su kıtlığıyla her zaman ülkemizde biliyorsunuz yavaş yavaş çölleşme tehlikesi altında. O yüzden biz ekoloji diyoruz.
Hı hı.
Ormanlarımız ne kadar çok yeşil çok olursa su o kadar, yağmuru o kadar çok alabiliriz. Suyu da mutlaka tasarruflu kullanalım. Şimdi herkes biliyordur. Musluk damlatıyorsa hani küçüktür, tek tek damla bir şey olmaz demeyelim. Onunla başlayalım.
Yine yine herkesin bildiği bir diş fırçalarken, elimizi sabunlarken de su akıç, açık kalmasın. Sadece e, dişimizi fırçalarken, yani temizlerken fırçayı suyu açık bırakalım. Belki yine dikkat etmediğimiz su ısıtırken de kapağını kapatalım. Çünkü fizik yasalarına göre de e, bir şey kapalı olduğu zaman, içeri dışarı buhar kaçmadığı zaman daha hızlı ısınır.
Evet.
Meyvelerimizi, sebzelerimizi yıkarken akan bir musluk değil de altında mesela bir kap bulunduralım. O kabın içinde önce şöyle yıkayalım. Hatta biliyorsunuz sirke atabiliriz. Bir beş on dakika sirkede bekleyebilir. Daha sonra normal suyla durulayabiliriz.
Fatih Bey'in söylediklerini yaparsak ufak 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 ufak.
Evet.
Evet, süper. Gerçekten çok önemli. Ben çok sevdim bu tasarruf.
Evet. Şimdi burada şimdi ev alırken diyelim. Şimdi ev, evin içinde dolaştık ya. Ev satın alırken de mesela evin mantolaması, yani ısı yalıtımına da dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Hem çatı yalıtımı hem de duvarların yalıtımı. Bu da çok önemli. Şimdi onların belge, belgesi de vardır yine, enerji kimlik belgesi.
Hı hı.
Ona bakarak e, mantolama hatta kaç santimetre yapılmış. Mesela Avrupa ülkelerinde neredeyse on beş santime kadar mantolama yapılıyor. Bizim ülkemizde genelde üç veya beş santim olabiliyor. Bunun da yine doğal yöntemleri var. Yapay bazı yalıtıcılar var. Yine burada alt ve üst komşular da önemli. Alt ve üst komşular da e,
Tabii onların da yakıyor olması önemli değil mi?
tabii yine ben orada da biraz şanslıyım. Ee, sağ olsun alt komşum, üst komşum da doğalgazını yüksek yakıyor belli. Ben bazen e, doğalgaz bile yakmadığım olabiliyor. Çünkü en üst katlar biliyorsunuz biraz riskli. Tavana, e, çatıya yakın olanlar.
Evet.
Yine en alttakiler de biraz bu anlamda daha çok tasarruf yapmaları gerekiyor. Çünkü toprak da ısıyı çeker. En üst kattan da hava çeker. Ama orta katlardan mesela daire alınabilir.
Evet, bir de bu güneş enerjileri var. Biraz da ondan bahsetmek ister misiniz?
Evet, evet.
Çünkü o da ciddi bir enerji tasarrufu sağlıyor.
Doğru. Şimdi bizim ülkemizde doğalgazı, petrolü dışarıdan alıyoruz. Yani bağımlıyız. Hatta vergilerimizin yüzde sekseni dışarı gidiyor. Petrol ürünlerine gidiyor.
Hı hı.
Bu petrol sadece benzin olarak kullanılmıyor. Yani ki deterjanlarda bile petrol ürünleri vardır. Plastikte vardır. Yani hayatımızdaki her alanda petrol var. O yüzden dışa bağımlıyız. Dediğiniz gibi yenilenebilir enerji kaynakları, temiz enerji kaynakları diyoruz. Alternatif enerji kaynakları. Başta güneş, ki ülkemiz güneşe açık bir ülke biliyorsunuz güneyde, bir Avrupa'ya nazaran.
Evet.
Rüzgar, yine ülkemiz rüzgar bakımından da çok elverişli. Yine jeotermal, yani içten gelen, magma tabakasından gelen ısı da mesela İzlanda. İzlanda tamamen e, kalorifer sistemlerinde yerden gelen suyla ısınıyor mesela. Klima, evet.
Her şeyden tasarruf etmek mümkün mü?
Şimdi her şeyden tasarruf edilebilir. Yeter ki konfor alanımızı çok kısıtlamasın. Dediğimiz gibi tabii konforlu yaşayacağız, kaliteli yaşayacağız.
Hı hı.
Ama har vurup da harman savurmayacağız. Hatta kendimiz yapabiliriz bir, bir, bir salçayı. Bunlar hem daha sağlıklı oluyor hem de tasarruf etmiş oluyoruz. Piyasaya, çok marketlere bağımlı kalmıyoruz. Klimalardan biraz bahsedebiliriz. Onu biraz atladık sanki. Çünkü klima çalıştıranlar da var.
Evet, klimaları konuşmadık. Evet.
Yazın da var, kışın da var.
Hatta klimayla kışın ısınanlar bile var.
Var, evet. Ben açıkçası tercih etmiyorum. Fakat tercih edenler için de satın alırlarken onların da yine enerji kimlik belgeleri var. Ona dikkat etsinler. Yıllık ne kadar sarfiyat sağlıyorlar. Rezistanslı klimaları tercih etmeyelim. Onlar çünkü daha çok elektrik harcaması yapıyorlar. Filtrelerini mutlaka değiştirsinler. Bu sağlık açısından da önemli. Çünkü o filtreler değişmezse orada bakteriler üreyebiliyor. O bütün havayı odaya kirletmiş oluyor.
Evet, evet.
Direkt yine güneşi görmesin. Gölge alanda olsun. Çünkü aynı buzdolabı gibi o da fazla güneşi görürse daha çok çalışma ihtiyacı duyar.
Peki ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet. Hem ülkemiz adına ülke olarak bakacak olursak da çok önemli. Hem de kendi cebimiz için de çok önemli.
Hı hı.
Ciddi anlamda faturalarımızı düşürmek için sizin önerilerinizi, mesela o folyoyu eve gidince ben de uygulayacağım.
Evet, yapın mutlaka.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.